Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu kalem bitene kadar 1000 takipçiye ulaşmaya çalışıyorum. Sanırım 9. çizim eğer yanlış hatırlamıyorsam. Bugün daha basit bir şey çizdim. Çok kolay. Hatta aşırı derecede kolay. Belki bu zamana kadar çizdiklerimin en kolayı bile olabilir. Eğer sadece birazcık dikkat verip videonun hızını birazcık azaltırsanız bunu nasıl çizdiğimi rahatlıkla anlayabilirsiniz. Aslında birazcık kafam dalgın. Bu yüzden konuşamıyorum ama video atmak istedim. Bu aralar bazı sorunlar yaşıyorum. Aslında ailevi sorunlar. Fakat her ne olursa olsun bu kanalı devam edeceğim. Sizlerden desteğim sadece destek olmanız. Eğer videoları seviyorsanız ve bu nevi içeriğe ilginiz varsa. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek üzere. İyi geceler. Kendinize de iyi bakın.